Evet arkadaşlar, biz sabah aldık ama 2 saatte bu olmuştu. Gördüğünüz gibi şişemizdeki balımız dolmuş. Şimdi kızımla bunun tadımını yapacağız. Aç bakalım Sivoş.
Evet. Şimdi ilk önce kapağını açıyoruz. Sonra buradan.
Oo. Ay ay ay, yaklaştır kameraya. Gerçekten özür dilerim. Çok güzel olmuş. Görüyor musunuz? Hep soruyordunuz nasıl oluyor. İşte bu şekilde oluyor. Afiyet olsun bebeğim.
Deneyenler yoruma.
Evet, deneyenlerden yorum bekliyoruz. Gerçekten şahane bir tarif.
Hmm.
Sağlıklı bir atıştırmalık.
Ve de sağlıklı.
Sadece balla. Nasıl?
Enfes. O balın donmuş hali diyebilirim ama böyle.
Jel gibi ve çok lezzetli.
Aynen.
Tamamdır. Afiyet olsun. Deneyin.
Beğenmeyi sakın unutmayın.
Yorum yapmayı unutmayın. Destek için de abone olursanız çok seviniriz. Teşekkürler.